Fazla.
Bu millet eşek mi?
Değil mi? Senin gibi adama para veriyorlar.
Bana bak. Ben sana bir şey diyeyim mi? Bence bu millet eşek.
Niye?
Hem de eşşoğlu eşek.
Niye?
Lan yolda geçiyor, selam bile vermiyor.
E mecbur mu sana millet selam vermeye?
He?
Sana millet selam vermeye...
Niye Allah mı?
<laughs>
He he he.
Yok, ne alaka?
Alsa he. He? Niye Allah mı çıktı millet?
Millet sana... Yok ha işte deme öyle, günahkar olursun. Millet sana selam vermek zorunda mı?
Değil.
E tamam, niye o zaman millete eşek diyor?
He, o zaman ben de sana bir şey diyeceğim. Ben de tanıdıklarımdan alır çeker giderim evime.
He o da olur.
Yani.
Sana tanıdıklar bile yeter.
Yani. Şey şimdi aklıma geldi. Bu yıllardan beri açık kalacak mı böyle?
Tabii Allah izin verirse ölünceye kadar.
Ya bir dakika. Ya ölünceye kadar. Bir dakika dur, bir dakika dur. Yani ölünceye kadar açık.
Evet.
He tamam. Tamam.
Niye merak ettin?
Böyle merak ettim.
Her gün gelip buradan alıyor Ahmet abi.
He ondan mı?
He. Daha ben sen nereden göreceğim? Ben nereden buluşacağız? Bak efendim, ben deliymişim. Sokmuşum nerede deli varsa. Kalben deliyim. Kalben deliymişim. Koyun nerede deli varsa. Onun götüne koyayım kim bana deli diyorsa. Ahmet sen beni salak mı zannediyorsun lan?
Yo.
Bıçak çekiyor lan.
Ayıp ama ya.
Bıçak çekiyor. Gelmiş bana bıçak çekiyor ya.
Vur deseydin hadi erkek sen korkma. Vuramaz diyor.
Lan vurabilir mi lan?
Biliyorum da senin baban eski kabadayılardan.
Lan he?
Baban eski kabadayılar.
Babam arkamdan lan, manyak mısın sen he?
Değil mi dayı?
Babam arkamdan. Lan bir dakika. Bırak. Bana, ben babama mı güveneceğim?
Yok.
O sallamadan ben sallarım vallahi.
Tabii civan kim oluyor ya? Sen civanı ikiye katlarsın da dayı.
Ahmet ya siktir et ya. Bana bıçaktan bıçaktan bahsetme ya.
Korkman değil mi dayı sen?
Lan korkma mı yok?
Ama kaçıyordum.
Aman çok çok öldürürüm.
Kaçıyordum Mehmet.
He?
Kaçıyordum.
Mutlaka kaçacak. Kaçacaksın tabii.
Hı. Ama vurmaz ki dayı. Seni korkutuyor.
Yani he ya gözdağı veriyor.
He, yoksa sinek öldüremez.
Gözdağı veriyor.
Bilmiyor mu dayı?
Lan gözdağı veriyorsun.
Sinek vuramaz o.
He gözdağı veriyor.
E korkma.
Bak bak diyor ben erken diyor. Bak diyor ben erken diyor.
Erkeklik öyle mi olur deseydin.
He dediğin gibi lan ne dedin ne?
Ama sende de biraz korkak...
Bilmiyorum var mı?
Mehmet sende de biraz korkaklık var ha.
Bilmiyorum var mı?
Mehmet sende de biraz...
Bilmiyorum var mı? Bak.
Sende de biraz korkak.
Bıçak çekiyor.
Bir kişi ama iki kişi. Aynen. Bir kişi aklıma gelemez. Yerde bulmuş var ya kanka.
Mehmet ne oldu dayı? Mehmet.
Tamam mı?
Mehmet elinde indi biraz. Bak iniyor.
Ahmet bırak da indireyim şunu.
Ne indireceğiz?
Evdekiler görmesin.
Tamam. Tamam indir dayı.
Lan. Ahmet gel bir dakika gel.
Heh.
Ne yapayım?
Bana bak lan.
Bana bakın durun.
Düştüm diyeyim lan.
Tabii ev düştüm de.
Yere düştüm he.
Tabii evdekiler öyle söyle.
Tamam biz öyleyiz. Aramızda.
Araba önüme girdi, ben de yere düştüm.
İyi yalan vurmuşsun dayı hemen.
Başka çaresi yok. Bana bak. Şimdi desem babam kötü olacak.
Tabii.
Vuracak babam.
Başı belaya girecek dayı.
Kötü olacak.
Babası eski kabadayılardan zamanında kendini bıçaklamış değil mi dayı?
Dayı.
Fırlamasın abi sen var ya. <laughs> Harbi fırlamasın oğlum sen.
Evet, icap eder mi? Oğlum dayak yiyorsun, eve hemen yalan da hazırlıyorsun lan. Erkek sen erkek gibi dayak yedin de.
Tamam dövdüler diyor, anlamıyorum. He, vurdular.
Demiyorsun diyor ki
Yo yedik işte, bir kere yedik işte.
Nasıl yiyorsun dayı senin gibi bir adam ya.
Ben de ona şaşırdım ha. Vallahi şaşırdım. Lan benim gibi bir adam bir pazarın içine dövdüler.
Ya hiç söyleme dayı ya.
Benim gibi adam.
Çocuğusun emmi ya.
Bir dakika amına koyayım Mersin çocuğum. Ben burada dayak yedim ha.
Hiç söyleme dayı ya. Dayı alışkınsın dayak yemeye değil mi dayı? Mehmet.
Bir askere dayak yedi, bir de şimdi yedik.
Şimdi ben.
Ahmet bir şey mi oldu? Ne sanki korku bir şey mi oldu?
Korktum.
Yok bir şey yok, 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 hayır, hayır.
Üstüme doğru gelince.
Hayır, hayır, yok bir şey yok.
Öyle mi?
Yok bir şey yok, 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 bir şey yok. Bir şey yok, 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 bir şey yok. Bu nedir?
Bir şey yok.
Peki tamam. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok,
bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
bir şey yok, Ahmet sence ben deli miyim?
Bir şey yok.
Yok yok, ben deli miyim sence?
Biraz var sanki ya.
Allah Allah. İyi bilin mi?
Ama akıllı olsun o kadar para toplayamam ki.
Toplayamam ki bu sefer, tabii doğru ya. Tabii doğru ya. Akıl olsam toplayamam yok.
Bir şey yok.
Bir şey yok.
Bir şey yok. Bir şey yok. Yeter o cam ağzına kaçar. Yeter, ne yapıyorsun? Bir şey yok. Bir şey yok. Ne yapıyorsun Mehmet? Osuracak mısın? Osuracak mısın?
Üstüne oturacağım.
Yok la.
Şaka yaptım lan.
Biraz daha kaldı onun dibinde. Onu da alsana. Bir damla kaldı, onu da al.
İçeri.
Bir şey yok.
İçeri. Bir şey yok.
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 Bir şey yok. He Ahmet'im.
Bir şey yok.
Bir şey yok. Dediğim gibi sigara.
Bir şey yok.
İçmeyeyim sigara.
Bir şey yok.
Tamam. Bir şey yok.
Bir şey
Dediğim gibi.
Banyo yap.
Tamam. Tamam.
Bir şey yok. Banyonu yap her gün. Bir şey yok. Bir şey yok. Bir şey yok.
Tamam da.
Öyle mi? Bir şey yok.
Tamam da.
Hani Lazlar gibi konuştum Mehmet.
Hı.
Mehmet aynı koyun gibisin lan. Koyun var ya, kurbanlık koyunlar var ya.
Evet.
Aynı onun gibisin lan.
Hı.
O biberi de yesene Mehmet. Mehmet. O biberi de yesene Mehmet. Hı, o biberi de yesene. Onu aldığın yere koysana kardeşim. Bak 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 nereye koyuyor bak. Onun yeri orası mıydı?
Hazır mısın? Hazır.
Aylık kazancın ne Mehmet?
Vallahi bilmiyorum.
İslam'ın şartı kaç?
5.
Say.
Hanifilik, Müslümanlık, Yahudilik.
İkisi nerede?
İkisi yok. Hadi gideceğim ben. Ben gidiyorum.
İkisini de say vereyim. Al gel gel.
Yok dayı, ben gidiyorum.
İkisini de say.
Hadi dayı. Hep böyle yapıyorsun.
Tamam tamam al. İkisini de say.
Hadi dayı.
Tamam ikisini de say.
Hanifilik, Müslümanlık şart. Müslümanlık.
Başka?
Başka yok hadi. Hadi yiyeyim hadi.
Tamam o zaman.
Ha, ha. Dayı böyle yapıyorsun.
Tamam hadi İslam'ın şartını say gel.
Yok abi.
Gel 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 tamam abi gel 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 tamam al al. Son bir şarkı söyle tamam.
Yok dayı.
Küçük bir şarkı ufak.
Yok.
Gel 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 tamam gel al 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 al. Al al tamam al al.
Dayı var para.
Bu kokoreççi Ahmet öyle diyor. Kokoreççi Ahmet.
Mehmetçiklerle alakalı bir şarkı söyle de sosyal mesajda verelim oradan.
Evet. Afrin için.
Afrin'deki askerlerimize selam söyle amına.
Afrin'deki.
Aşkından koyma yasak, aşkın bana bir tuzak. Bu inadı gel bırak, geçiyor zamana bak. Tak tak tiki tiki tak, tak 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 tiki tiki tak. Yeter.
Dur lan dur. Dur. Bu parçayı bir daha söyle.
Tamam hadi.
Dur bir saniye ama.
Bir daha bir daha evet.
Dur bir saniye ben de vereceğim lan.
Ver lan.
Dur lan vereceğim.
Ver lan.
Dört tane kızım var, Allah belamı versin.
Lan tamam.
Kaç tane?
Dört tane ufak kızım var.
Evli değilsin ki sen.
Evliyim lan.
Evli evli.
Hadi
Vallahi
Aynı parçayı söyle. 1, 2, 3.
Hadi. Haydi şimdi.
Aa, oğlum o değil ya.
Ne söyle?
O tiki tak.
tiki tiki tak tak.
Aşkında koyma yasak. Aşkın bana bir tuzak. Bu inadı gel bırak. Geçiyor zamana bak. Tak tak tiki tiki tak. Tak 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 tiki tiki tak.
Ayaküstü 20 milyon götür.
Hadi dayı çıkartın paraları.
Parayı ne yapacak?
Tamam.
<laughs>
Var Mezara mı götüreceğim
Lan mezara mı?
Tamam dur bir saniye.
diyor.
Mezara mı götüreceğim diyor.
Afrin'deki askerler için bir şeyler söyle.
Afrin'deki askerler.
Selam.
Hadi Mehmet.
Canlı yayına bağlan.
Herkes severim. <laughs> Hadi.
Afrin'deki askerler için ne diyorsun?
Afrin'deki askerler için.
Ne diyorsun? Şehitlerimiz varmış.
Tak tak tiki tiki tak.
Lan herkes severim. Herkes severim.
Kaç tane çocuk var doğru söyle.
4 tane kızım var.
Az önce 3 dedin.
Vallahi.
Yok 4 4.
Az önce 3 dedin.
4 tane kızım var. Bilmiyorum gidin ben bak ben bak.
Tamam hadi.
Vereceğim para. Bitmiş. Yok mu? Yok. Yok mu?
Bilmiyorum ben.
Bir şey yok. Bir şey yok. Bir şey yok.
Lan bir şey yok, ne var? Bir şey yok tabii.
Bir şey yok.
Bir şey yok.
Bir şey yok. Bir şey yok.
Bilmiyorum ben.
Bir şey yok.
Yalnız Mehmet, kelliğin güzelmiş. Bilmiyorum ben.
Var ha, var. Mehmet var mı bir
Geçiyor zamanın bak. Tak tak tiki tiki tak. Tak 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 tiki tiki tak.
Heh, ne istiyorsun? Para mı? Ne kadar?
Ver fazla ver. Fazla ver.
Yok fazla değil bak.
Al.
Teker teker al 1 milyon. Bir daha söyle. Bir daha söyle. Yavaş teker teker.
Aşkından koyma yasak. Aşkın bana bir tuzak. Bu inadı gel bırak. Geçiyor zamanın bak. Tak tak tiki tiki tak. Tak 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 tiki tiki tak.
Ha. Bir de dua et.
Allah.
Tam dua et vereceğim.
Sağ Allah razı olsun. Sağ Allah razı olsun sağ ol.
Ne kadar razı dua et. Bilmiyor musun dua?
Biliyorum.
Et.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs> Bir daha et, bunu da vereceğim. Bir daha et.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Melek yevmin dünya kelam diye gelan etine sıratım sıratım
Al.
Yok başka yok mu? Baş.
Yok başka yok. Yok. Başka yok.
Sağ.
Haydi. Haydi.
Sağ.
Şerefsiz.